Yolu podcast aleminde Filmcast'e düşen herkese merhabalar. Ben Rabia Bulut. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. 2001 yılının ilk programını yapıyoruz ve 2020'nin sinema dünyasındaki haberlerine bakalım istedim. Neler oldu, neler bitti, korona salgını nasıl etkiledi sinema dünyasını şeklinde çeşitli sorularımız var. Aslında sadece sinema dünyası değil, sinema severleri, izleyici olmayı, yatırımcıları, yapımcıları, sinema salonu sahipleri şeklinde bir sürü arka planında olan ekipleri de aslında etkilemesi mevcut. 2020 sinema dünyası için ilginç bir yıl oldu aslında ve yeni şartlara nasıl hızlı bir şekilde uyum sağlanabileceğini de gösterdi. İlk olarak Ocak, Şubat, Mart aylarında gayet normal bir vizyon takvimi vardı. Sinemalar açıktı, basın gösterimleri yapılıyordu. Buna göre festivaller, organizasyonlar planlanıyordu. Ta ki salgın tüm dünyayı etkileyene kadar. Tüm dünyayı etkilemesinden sonra sinema salonları, yani sosyal hayatın aktığı yerler ilk baş kapanmaya başladı. Bundan sonra da işte sinema severlerle ilgili yeni sorular oluştu. Yani bu filmler nasıl olacak, yeni yapılan festivaller nasıl olacak şeklinde. Ve burada 2018 yılından beri yükselen dijital platformlar aslında devreye girdi ve o dönüşüm nasıl olacak denilen dönüşüm bir anda başladı. Büyük bir önem kazandı. Çünkü insanlar evde olduğu sürece sanata, izleme deneyimine yeniden daha fazla bağlandı. İzleyemedikleri diziler, filmler izlemek için bir fırsat olarak bile göründü. Bir tüketim ağı oluştu. Sonrasında ise şu sıkıntı meydana geldi. Ne olacak? Yani bitti, her şey bitti ve üretim nasıl devam edilecek sorusu ortaya çıktı. Orada da evden çekilen filmler, diziler sahneye çıktı ve ilginç görüntüler oluştu televizyonda aslında. Tek başına çekilen, ekran üzerinden çekilen filmler, diziler ortaya çıktı. Sonrasında işte YouTube üzerinden ya da platformlar üzerinden o üretimler sergilenmeye başlandı ve bir şekilde adapte olunuldu aslında. Tabii salgının bu ilk yüksek zamanları, eve tamamen bir kapandığımız karantina zamanlarından bahsediyoruz. Sonra yavaş yavaş dünyada seyrinin yavaşlamasıyla sinema salonlarıyla ilgili de yeni kararlar alınmaya başladı. Tabii şöyle bir şey var, 2020'de çok beklenen film vardı. Bu filmlere ulaşamadık. Tenet haricinde Christopher Nolan'ın. Aslında Nolan'ın Tenet'i vizyona sokması da 2021 yılının sinema dünyasının haberlerini derinden etkiledi. Tenet sinema salonlarında sokma sonucu kar elde edemedi. Elde ettiği zararla da Warner Bros. Büyük bir değişikliğe gitti 2021 yılı içinde. Hem filmlerini sinema salonlarında hem de HBO Max'ta yayınlamaya karar verdi. Yani HBO Max'ta Warner Bros'un yatırımcısı olduğu bir dijital platform. O zaman sinema izleyicisi için iki seçenek ortaya çıktı. Ve bu iki seçenekten biri, yani dijital platformlar üzerinden film izleme deneyimi zaten bir yıldır Herkesin her şekilde sahip olduğu bir aktivite. Burada da şu ortaya çıktı. Sinemaların geleceği ne olacak? Sinema salonunun geleceği ne olacak sorusu ortaya çıktı. Bu soru halen kendisini korumaya devam ediyor. Ve neler olacağını aslında kestiremiyor. Çünkü sinema salonları kapanıyor. Uzun bir aradır kapandı, açıldı ama tekrar kapanmak durumunda ve şu an Mart'a kadar kapalı kalacak sinema salonları. Ama diğer yandan açılan dijital platformların sayısının artması, orada üretimin devam etmesi, bir şekilde üretim devam ettiği sürece tüketim de olacak ve seyirci buna adapte olacakmış gibi gözüküyor açıkçası. Ama sinefil, yani o sinemada film izleme deneyiminin geleceği nasıl olacak belirsizliğini koruyor. Şahsım adına belki bu senede bir senede daha sinemalardan uzak kalırız ama o sinema seyircisi her şey normale döndüğü zaman geri dönecektir diye düşünüyorum. Tabii ki burada şu değişim de olacak. Sinema için yapılan filmlerin dijital platformlarda yayınlanması, bir yönetmenin ben bunu sinema için yapmıştım, dijital platforma yapsaydım daha farklı olur sorusu ortaya çıkarıyor. Burada bir ayrım, bir ayrışma olabilir, farklılıklar olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Tabii Warner Bros'un bu kararı, 2021 için kararı büyük bir devrim niteliğinde. Yerel, yani Türkiye sinemasına baktığımızda Mart'a kadar salonlar kapalı. Evet, mesela 2021 yılında gerçekleşen Boğaziçi Film Festivali'nde izlediğimiz filmlerin birçoğu 2021 yılında vizyona girmeyi düşünüyordu büyük ihtimalle. Şu an onların da ne olacağı belirsiz. Büyük ihtimalle vizyona girmeden, mesela Ezel Akay'ın korona salgınına yakalanan 9 Kere Leyla vizyona girmeden Netflix'te satılarak bir Netflix filmi olarak sunuldu. Büyük ihtimalle öyle şeyler olabilir diye düşünüyorum. Aslında buradan da şuraya da geçilebilir. HBO Max'tan bahsettik. 2020 yılında Amazon Türkiye'nin Türkiye'de açılması büyük bir sansasyon yarattı. Sonrasında 2020'nin sonunda Acun Ilıcalı'nın Exxen ve Gay'in yerel dijital platformların açılması da 2021'in hem dünyada hem ülkemizde dijital platform savaşlarının had safhada yaşanacağı bir şey olacağını gösterdi. Çünkü Apple Plus yurt dışında açık. Başka şu an aklıma gelmiyor, bir sürü dijital platformları konuştuğumuz programına bakabilirsiniz. Orada yer alıyor. Burada bir savaş demeyelim de savaş değil ama bir kapışma var aralarında, yani nasıl olacak? Mesela HBO Max bu kararını, yani hem sinemada hem dijital platformlarda kullanma kararını, daha doğrusu Warner Bros. Wonder Woman 1986 için uyguladı. Geri dönüşleri de iyi oldu diye şeklinde gözlemledim. Ben izlemedim. Şu da var, 2020 yılının sinemasında aslında bu korona karantina sürecinde açık hava sinemasının da inanılmaz bir yükselişi ve arabalı sinemanın da bir yükselişi oldu. Nasıl mı? Mesela İtalya'dan görüntüler geldi. Duvarlara yansıtılan filmler ya da havalar güzel olduğu için açık hava sineması düzenlenmedi.
düzenlenildi ya da arabalı sinema anlayışını tekrar geldi ve aslında şu da var, insanlar o sinemada seyirci olma aktivitesini çeşitli yönlerle, sadece bir salon aracılığı değil, eski usul geleneklerle tekrardan yaşamak istediğini gösterdi. Bu da aslında galiba en başlarda aradığımız sinema salonlarının geleceği ne olacak sorusuna da biraz cevap veriyor. Yani sinemayı sinemada seyretmek isteyen, sinema deneyimi yaşamak isteyen bir şekilde geri dönecektir oraya. Tabii burada yeni nesil izleyicinin nasıl bir tavır sergileyeceği de soru işareti ama burada önemli olan sinema deneyimini nasıl konumlandırdığıyla alakalı sanırsam. Tabii burada diğer bir ayakta yapımcılar, yatırımcılar ya da sinema salonu işletmecileri neyi tercih edecek? Yani o da küçülmeye gitmek hani daha mantıklı da gelebilir. Bunlar da tabii ki işin ekonomik boyutlarını oluşturuyor. Diğer yandan festivallerin online gerçekleşmesi de büyük bir devrim oldu. Cannes dahil olmak üzere marketler online olarak gerçekleşti. Mesela Oscar şu an online olmayacak diye açıklandı ama çok az sayıda seyirci gelecek büyük ihtimalle. Ama online etkinliklerin artışı ve normalleşmesi de yepyeni bir devrim oldu. Çünkü şunu biliyorum, festivallerde çoğu yönetmen filmi dijital ortamda vermek istemiyor ne olacağını bilmediği için, güven duygusundan dolayı. Ama bu 2020 yılında normal bir faaliyet alanı haline geldi. Çünkü başka seçeneği yok. Yani bir festivale katılıp orada geri dönüş almak, filmin orada görülmesini istiyorsa o güveni düşünmeden hareket etmek zorunda. Şu da var, festival yapanların da o güveni sağlaması gerekiyor. Bu da bir normalleşti. Yani 2020 aslında devrimsel sayılabilecek olayların yeni normal içerisinde normal bir şekilde gerçekleşmesini sağladı. Ve daha da başka şeyleri göreceğiz ama şu da var, bunların yani nelerin değiştiğini anlamak için herhalde bir 5 sene sonra da tekrar bu konuyu bunlara bakmak gerekiyor 2020'ye. Ama şu da var, seyirci deneyimi çok farklılaştı. Yani bir filmi kimin için yaptığınla bir filmi sinema için yapma düşüncesi arasındaki ayrım biraz karıştı açıkçası. Burada da hani ne olacağını ne biteceğini çok bilemiyoruz açıkçası. Peki diğer yandan 2020 yılında peki izleme ve alışkanlıkları açısından nasıl oldu diye düşünürsek, açıkçası ben tezim sebebiyle çok yeni filmleri 2020 sinemasını takip edemedim. Bir Her Şeyi Bitirmeyi Düşünüyorum'u izledim Kaufman'ın Netflix'te ve gayet ilginç bir filmdi ama çok çok övüldüğü kadar iyi olmadığını düşünmüyorum. Avantajı şu, Boğaziçi Film Festivali'ni anlattığım festivalcilik programını da dinleyebilirsiniz. Orada izlediğim yerli filmler benim 2020 için güzel bir avantajım oldu. Gölgeler İçinde, Nasipse Adayız, Mavzer şeklinde izlediğim diğer kötü filmlerden bahsetmek istemiyorum açıkçası. Ama bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sinemada olma deneyimi, sinema seyircisi olma deneyimi ayrı. Yani bunun yerini tutabileceğini düşünmüyorum. Ama şu kolaylığı da inkar edemem. Yani bir dijital platforma girip istediğin filmi istediğin anda izleyip onu durdurup hayatına devam edip ya da şey yapıp, yani o avantajlı yanları da yok diyemem. Ama o sinemanın büyüsünü de Hiçbir şey tutar mı? Hayır, tutmaz. Çok büyük bir ikilem. Bakalım bu ikilem daha neleri doğuracak. Başka bakıyorum 2020 dünyasında sinema açısından neler oldu? Ya açıkçası şu oldu. Üretim devam ettiği için tüketim de devam etti ve bir şekilde adaptasyon sağlandı. Yani sorular ve sorunlar aslında daha çok bunların arka planında yapan insanlar için ortaya çıktı denilebilir. Yönetmenler için özellikle çıktı. Diğer yandan mesela yeni platformların yükselişiyle üretim de bir şekilde devam etti. Bir yerden sonra diziler de önlemlerini alarak çekilmeye, filmler de çekilmeye başlandı, tamamlandı. Hatta geçen mesela Tom Cruise'un bir haberi çıktı. Görevimiz Tehlikeli setinde önlemlere uymayan çalışanları uyardığı, kızdığı ve küfrettiği bir ses kaydı oldu. Yani bir şekilde üretim devam ediyor. Etmek zorunda işlemesi için. İlla sinema salonu beklentisi olmadığı için artık dijital platformların olması çok büyük bir seçenek oldu ve bir rahatlık da sağladı. Şu da var, 2021 yılına dediğim gibi Exxen ve Gain'in yayın hayatıyla başladık ve ikisine baktığımızda açıkçası ben Gain'i inceleme fırsatımı buldum. Daha memnun oldum. Exxen'in reklamları ve şeyleri. Yani Acun Ilıcalı tabii ki karşılığını bulacağını düşünüyorum. Tabii ki seyircisi anlamında, hatta sitenin bir ara çöktüğü, işte 500 bin aboneye vardığı şeklinde şeyler gördüm. Ama kaliteli üretim açısından çok umutvari değilim açıkçası. Gain beni daha heyecanlandırdı. Hem formatı hem dizilerin süresiyle, içerikleriyle beni daha çok heyecanlandırıyor. Tabii gelecekleri ne olacak çok belirsiz. BluTV bu yolda uzun bir zamandır yürümeye çalışıyor ve karşısında Netflix gibi bir rakip vardı ve halen var yani. Bu yeni gelenlerin nasıl bir pastadan pay alacağı ya da pastayı yöneteceği ilginç bir şey ve daha neler olacağı. Hani şu da var, bizim ülkemizde HBO Max, Apple Plus daha açılmadı. Onlar da açılırsa daha da şey olacak. Ve şu da var, hem içeriklere sahip olma açısından hem de içerikleri yönetme açısından da bir sıkıntı var. Bu kadar açılıyor ama içerik yoğunluğunu sağlamak büyük bir şey. Bu noktada Netflix Türkiye'nin zaten şeyi ortada ama o da bir tüketilebilecek bir noktaya geliyor. Bir yandan üretimler devam ediyor. Çok heyecanlı şeyler görünecek gibi geliyor bana 2021 yılında diye düşünüyorum. Dizi anlamında ise 2020'yi böyle düşününce şeyi hatırladım. O çok bana uzak geldi bir anda. Unorthodox ve Mesih mı dizilerinin yarattığı fırtınayı açıkçası ve sonra koronanın bunların üstüne çıkması ve bahsedilmesi, artık geçmesi şeklinde. Çok dizi izleyemediğim için belki o ilk aylarda izlediğim dizileri hatırlamış olabilirim. 2020'de ona Unorthodox diye dizi izlediğim için çok memnunum açıkçası. Başka düşünüyorum, biraz aslında bu program gelişi güzel bir program oluyor. Hem yapmak istediğim için hem de ertelemek istemediğim için hemen aldım, konuşmaya başladım. Ama genel olarak özetlediğimi düşünüyorum. Çünkü belirttiğim gibi hani haberlerle içli dışlı olduğum için aşağı yukarı gündeme yakınım ama şu da var, hangi gündeme yakınsın? Yani bu aslında biraz senin takip ettiğin, baktığın yerle de alakalı. Ben biraz daha yerel gündeme yakınım açıkçası.
Şu da var, diğer yandan şunu da belirtmeliyim. Hani Nuri Bilge'nin, Zeki Demirkubuz'un, Reha Erdem'in yeni projelerin isimleri de çıktı ortaya 2020'de. Onlar bizi 2021, 2022 için heyecanlandırıyor. Onların çekim süreçlerinin nasıl olacağı, kadroları şeklinde. Türkiye sineması için de heyecanlandırıcı şeyler olacak yani. Mesela işte Özen Alper Aşıklar Bayramı'nı çevirecek. Yeni yeni projeler de geliyor. Yapılan geçmiş dizilerin ikinci sezonları gelecek. Hani 2021, 2020'nin de hani değişen, dönüşen dünyası için aracı bir devir olacakmış gibi geliyor. Ama şu da var, çok başka birdenbire gündem değişebilir. Çok başka sorunları konuştuğumuz ya da soruları konuştuğumuz programda yapabilirim. Yani her şey olabilir böyle bir şeydi. Çünkü şimdi Nolan, Warner Bros. Kararından bahsettiğim gibi şu da var, Warner Bros. Bunları yönetmenlerle paylaşmamış bu kararı. Mesela o da ayrı bir olay oluşturuyor ve bunun yansımaları olacak. Kendi içimizde de sonuç olarak üretim devam ettiği için onlarla ilgili de haberler olacak. Ama 2020 sinemasını özetlemek gerekirse dijital dönüşümün olağanüstü şartlar altında normal bir şekilde başladığı ve yaşandığı bir dönem olarak anlatabiliriz kanımca diye düşünüyorum. Tabii ki bu soru her şekilde çeşitlenebilir ama evden üretim yapma bile, tek başına üretim yapma bile, bunlara bakış açısı, online'a bakış açısını değiştirmesi bile başlı başına yetiyor. Çünkü katıldığım bir festivalde online ortamda film izleme deneyimiyle ilgili nasıl sorunlar yaşadığını ve festivalin kaderinin belirlendiğini görmüştüm. Bu bile inanılmaz bir artısı olarak karşımıza çıkıyor. Aslında daha çok konuşulacak konu var mı? Aslında yok. Bugünlük yani bu 2020 sinemasına bakış açısından mevzuları özetlediğim bir program olduğunu düşünüyorum. Soru ve önerileriniz varsa bana sosyal medya hesaplarımdan yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya belki görüşürüz. Belki ondan sonra haftaya görüşürüz. Bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.